Test deneme bir iki bir iki beş kayıt. bir iki def kara para araba var, yalakalar mavi mor lambalar ama ben o değilim. Bugün yirmi üç Nisan. Selamlar herkese, videoma hoş geldiniz. Bugün vlogun ilk günü. Ayda bu okul zili ne ya? Bir tane kart var. Birisi ortaya koyacak bunu. Böyle açıklamalı bir kart, tamam mı? Yok ya ne üzüleceğim dediğin gücü, günün gecesi. Bak konuşamıyorum, neyse. Ondan sonra herkese beşer onar tane, artık kaçar istersen. Burada var ya iki yüzden fazla kart var. Bak abartısız al. iki yüzden fazla kart var. Şimdi herkese şansa tamamen rastgele karıştırıp beşer onar tane dağıttık ya kartı. Elinde uygun kart olur olmaz fark etmez. Sonuçta bir oyun, anladın mı? En iyisini atan kazanıyor. En uygun kartı atan kazanıyor. Bak şimdi yok ya ne üzüleceğim dediğin günün gecesi. Atıyorum bende beş tane şunlardan var. Bildiğiniz internet mimleri var. Yani internet komik şeyleri var, fotoğrafları. Es- internet esprileri deniyor Türkçesi. Bakın şöyle. Mesela ben buna uygun ne atabilirim? Şu an elimde bunlar var, anladın mı? Yapacak bir şey yok. Yok ya ne üzüleceğim dediğin günün gecesi. Heh şu. <laughs> Tam anlamıyla bu yani. Şunu atarım abi. Daha iyisini atan olmazsa ben kazanırım. Daha komiğini atan olursa da o kazanır. Çok kaliteli kartları gerçekten. Ağzını şapırdatarak yemek yiyen biriyle yemeğe oturmuşsundur. Ağzını şapırdatıyor yemekte. Sıkıntı büyük. <laughs> Şu şu. Bak güzel kartlar gelmiş bana da, daha iyileri de var gerçi. Daha böyle tam oturanları da var. Şu koyulur gerçekten. Kartların kalitesi ve görüntü çözünürlükleri çok iyi yani. Baktığın zaman ben internette bu çözünürlükte bulamam yani bu şeyi. Belli ki Photoshop'tan falan da anlıyorlar herhalde ya da bilmiyorum. Bir şekilde buluyorlardır görüntü kalitesi yüksek olanı. O dersten sadece sen kalmışsındır. Yani bunlar arasından hangisi daha iyi gider arkadaşlar? Siz de yorumlara yazabilirsiniz ya da bilmiyorum saniyesiyle birlikte yoruma yazabilirsiniz. Hangisi daha iyi gider? Bence bak şu ikisi arasında kararsız kalmak. Bak şimdi şu yok bir kere. Sanalika'da diyor ya Allah bunları ishal etsin. <laughs> Bu değil. Şu ikisinden birisi. Kıyamet bugündür ya ümmeti Muhammed ya da Sünger Bob. Sadece bizim kaldığımız ders. Bence Sünger Bob değil de bunda biraz daha bir küçümseyici farklı bakışlar var. Bence bu. Kıyamet bugündür, harbiden öyle. Bir tek sen kalmışsın çünkü. Büyük sıkıntı. Hoca direkt sana şey yapacak, kurulacak. Evet bu şekilde güzel de kutusu var. Ben yırtmıştım.
Şöyle Muhammed'i gönderiyorum. Top Trabzon gönderdim o terbiyesiz herif, gönderdim seni. Ulşa.
Şimdi bir tane kullanmadığım buff'ım var. Bunu şey yapacağım. Motorcuların en sevmediği şeylerden biri de şu alttan lanet bir hava giriyor. Abi nefret ediyorum yolda giderken var ya, şuradan bir hava giriyor tam şu boşluk, bak çenem, dur nasıl göstereyim ha. Kafam burada ya, çenem de maksimum buraya geliyor. Şurada bir küçük ara var. Buradan hava giriyor, gözüme çarpıyor böyle. Gözüm mahvediyor. Bunun içinde de buff kalmış.
Onu biraz sonra giyeceğim. Ya yola çıkacağım, önce şunu halledeyim dedim. İki dakika şunu yapmam lazım. Şöyle bir şey. Zaten bazı kasklarda böyle hani buff olmuyor da tabii burada. Şey oluyor işte, burada bir tane perde oluyor böyle. Rüzgarı engelliyor ama bende perde yok. Ben de bu perdeyi kendim yapacağım. Şöyle bir şey olacak işte. Evet, kare şekilde kestim. Önce böyle oval, e, altı kare, üstü böyle ovalleşen kısım şeklinde kesecektim. Dedim ki yuvarlak istediğim gibi şekil almayabilir. Kareyi her türlü şekle sokabilirsiniz. O yüzden kare ol, yuvarlak olmayın, kare olun. Arkadaşlar şimdi hallettim. Ee, ne işlem yaptım, ne yaptım vesaire hepsinden bahsedeceğim. Şu an e, niye bekliyorum? Bacaklarımın geri gelmesini bekliyorum. Bağlantı koptu. Fazla bağdaş kurup oturmuşum. Bağlantı gelsin, devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar sometimes
What can I do?
Evet arkadaşlar hallettim. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde oldu.
Sesim geliyor mu bilmiyorum ama benzin şu an iki diş gösteriyor da çalıştırınca bir diş olacak. Hiç denemeyeceğim bile. Hatta yanıp hadi deneyeyim bak şimdi. Bak şimdi. Çok parlak. Niye olmadı? Şimdi olacak. Ha. Bak yanıp yanıp şöyle sesim geliyor mu bilmiyorum ama bu benzinle bakalım zaten bir on on kilometredir falan yanıyor. Bakayım götürüp getirecek mi? Yaklaşık bir yirmi kilometre yapar mıyım? Yok, o kadar yapmam. Yine bir on kilometre yaparım. Bakalım yetecek mi? Bayağıdır yanıyor ama yani. Bilmiyorum, on kilometre falan yapmışımdır.
Arkadaşlar şimdi aa, telefon çalıyor lan, gelmiş bile. İniyorum kanka. İniyorum kanka şimdi.
Tamam hadi
Tamam bay bay. Ya sabah sabah Emre dedi kanka ben sınırı geçeceğim dedi. Şimdi yalan sanacaksınız da görürsünüz. Ben yalan söylemem. Bir anda konuya girdim yalnız lan. Oğlum adam gelmiş, o yüzden dur. Parfümde. Tamam yeter. Dedi ki kanka ben canım sıkıldı, sınırı geçeceğim, sen de mukayyet ol dedi. Orada Yunan askerleri falan mevzu çıkartacak çünkü. Ayık olalım dedi. Ben dedim sıkıntı yok kanka, ben destek olurum. Şimdi gidiyoruz. Gel. Sabah bak bunu dinleyerek uyandım, bak dinle. <laughs>
Oğlum hava yağmurlu. Açtım.
Oba.
Aç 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 aç.
Aç aç yakınız. Hadi Emre. Aa tren şeyde orada bak ha. Bilmiyorum ki. Şimdi burası eskiden tren garıymış. <laughs>
bin sekiz yüz yetmiş altı yılında mı kurulmuş? Öyle bir şey
Hiç hatırlamıyorum kanka.
Ha?
İkinci Abdülhamit'in tamamladığı.
Vallahi.
Sok sok içine sok, kesmez.
Bak şey yap de ki.
Ah.
Video de ki ikinci Abdülhamit döneminde tren garıyken sonra
Anas.
Oğlum dur bir.
Kendime geldim amına koyayım. Tamam tamam.
<laughs> Ha, ikinci Abdülhamit döneminde. Ha.
sonra e, Trakya Üniversitesi'ne devredilip Görsel Sanatlar Üniversitesi oluyor.
Ha vay be. Hiç tahmin etmiyordum lan böyle bir anıtın burada olduğunu. Araştırın bakın kardeşim. Ben geldim, siz araştırın.
Şu sağ tarafta şey var işte.
<laughs>
Lozan Anıtı'nın yapılış yerini anlatıyorsun.
Edirne'de mi yapılmış anlaşma? Karaağaç'ta yapılmış benim.
Bilmiyorum.
Ha.
Şurada kanka yazıyor, hatırlamıyorum.
Hayır okuyalım lan orada dur. Sağdaki özgürlüğü, soldaki bilgi.
Sağdaki kuş, soldaki neydi? Kağıt işte.
Yani bizim sağımızdaki. Özgürlükle bilgelik. Kağıt bilgelik. Hava da muazzam yalnız ya. Moruk bu hava şaka mı? Ya ne yapıyorsunuz oğlum? <laughs> Ha dur şöyle yapayım sonra ben kendim okuyayım. Buradan daha iyi okunuyor bu arada. Nasıl, iyi mi ara?
Çok güzel.
Komple çekeyim. Moruk. Ne sıcaklıklara ulaşıyordur ya.
Murat.
Ha. Şöyle bir çekeyim de neredeyiz ya?
Ben bunu çalıştırırım biliyor musun?
<laughs> Dışarı çıktık.
Bana, bana elektrik verin yeter.
Şuradan bir manzara bak. Bura bayağı yokuş ve kayganmış. Kanka bu manzara süper ya. Ünsal...
Burada var ya ne dabbe filmi çekilir ama.
Harbi. Ünsal abi izler mi videoyu?
Bu şey oldu hani canlı edit cin videoları çekiliyorlar ya. <laughs> Bu da şu an yanımızda çek.
He. Değil mi? Hep de böyle bir kamera çıkarınca bir şeyler olur ya.
E nereye gideceğiz Emre?
Bu...
Kafe içecek başına var kanka.
Yanda göl var.
İşte Barlar Caddesi var gidebileceğimiz de.
Oraya gidelim, oraya gidelim o zaman.
Beş erkek.
Abi sen bizi niye... Te-
Tenha tenha yollardan götürüyorsun.
Emre bu takım kazanır mı, ne diyorsun?
Ya şu an bu kadar amına. Şuna ama tıklanmıyor bile amına koyayım.
Solun da geldi adam. Soluna bak.
Algılamıyor.
Ah lan.
Ya kanka Allah.
<laughs> Ne yapıyorsun kanka?
Eve gidek oğlum gidersek ya. Bu ne amına koyayım?
Bu ne ya?
Oyna.
O internet kafe sarmadı, başkasına geldik.
Beyler su istiyorsunuz mu?
Seni çekmiyorum. <laughs>
Ee, hayvan gibi istiyoruz. İstiyorum halen.
Oğlum şuraya kadar uzanıyoruz ya.
Ha.
Ba
Masaraya ayrı ayrı yazdır da.
Bana istedi mi o?
İstemedim.
İstesin, bana da istesin oğlum.
Hani beş tane masa oldu.
Ha tamam. O canavar açılıyor. Şurada böyle pikseli var. Nerede o? Bak şimdi bulacağım onu. Şu beyazın içinde. Şurada bir yerde. Hop, Kopernik. Hop.
Şu an kademe girsenize.
Neyse göstermeyeyim.
Ya bu ne ayak bu ya? Abi bu ne ayak bu? Niye böyle kafasına göre takılıyor ya? Başkasının saçı mısın sen birader ya? Saçı kestirmem lazım. Farkındayım, bayağı bir gecikti. iki üç haftadır, bir aydır kestireceğim diyorum. Bir ay fazla uzatılmış saç bu yani. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu şekilde gideceğim. Arabayı bir yıkayacağım. Yeni oto yıkama açılmış. Cila mila gelmiş. Ne ayaksa. Test edeceğiz bakalım. Bizden geçerli not alırsa mahallemizde barındırırız. Yoksa neyse şey diyeceğim ya. Abi motorum var, derdim var. Araba gibisi yok yemin ederim ya. Şu motoru övenlim. Motor da aldığın zaman hani sağlam bir şey almayacaksan motor saçma sapan bir şey ya. Scooter saçmalıktır abi. Herkese meydan okuyorum. Scooter saçmalıktır ya. Vallahi billahi bir tek ben mi böyle sıkıntı çekiyorum yoksa siz mi fazla acı eşiğiniz yüksek anlamıyorum ki. Kasada şey unutmuşum. Islak bez, motoru silmiştim. Nemli bez unutmuşum. Anasını satayım küf olmuş her yer. Allah Allah. İşin yoksa şimdi küfü temizle ya. Arabayı temizleyeceğim, geleceğim. Ne güzel işe gidecektim. Direkt şimdi küfü temizleyeceğim, öyle gideceğim. Arabada mesela bagajda nemli bez unut, hemen küflenmez ki bir günde. İki gün oldu pardon. İki günde küflenmez ki. Tabii nem acayip yine küf kadar zararlı hava yapar arabada ama. Benim küfle alakalı ciddi sorunlarım var. Gerçekten küfle alakalı ciddi sorunlarım var. Islak mendil aldım. Şunu bir açayım. Baksana abi ya, buraya da geçen tatlı dökülmüştü. Silmeyi unut unut unut. Islak mendille de silinmez de işte. Şu küften nefret ediyorum artık ya. Her yerimi sarmış. Köpüğü güzel. Bayağı bol veriyor. Hallettim. Tertemiz oldu ama buranın da suyu herhalde hileli, hemen köpüğü şey vurduğun gibi almıyor. Diğer yıkamalardan ekstra. İki tane suyla anca hallettim. Belki cila için ekstra şey alırım. Yani cilada ne akıyor? Normal su mu akıyor, köpüklü mü, nasıl bir şey akıyor onu göstereceğim size. Ama hızlı olmam gerekiyor. Süresi az. Hemen kamerayı cebime koyup şey yapacağım. Size gösterdikten sonra devam edeceğim. Bak şuradan cila dedim. Geldi hemen. Bak böyle bir şey geliyor. Normal. Normal bildiğin su. Ama biraz parlak. Şöyle köpüklü bak. Köpüğü yeni akıyor. Köpüklü değişik bir şey. Parlak bir su. Ciladan sonra ekstra bir süpürge su almam gerekecek. Yapacak bir şey yok. Şu yıkamanın oyunları yok mu ya? Yolda C G'li gençler kalmıştı. Ben de abi bize yakışmaz yani öyle bakıp gitmek. Utanıyoruz, daha alışmamışız ki. Baksana her yer benzin bak şimdi. Şurası kuru bölge bak, belli oluyor zaten tozlu. Bak şöyle yapayım. Burası full benzin, motoru yatırdık. Motorun şu ortada şey var ya, benzin doldurma. Seleyi açtık, oradan yatırdık böyle. Yani depo full do- dolu olmasa imkansız bir şey. Hayatta oradan e, motoru yan yatırarak şey yapamazsın. Bu kim lan?
Motoru yan yatırarak hayatta şey alamazsın. Ben biliyordum bak, hatta burada da benzin şeyi kalmış. <laughs> Her yerim benzin kokuyor. Elim kolum hep benzin oldu. Ben altta kalan kısımdaydım. Onlar üstten tuttu böyle. Baksana buradan da belli zaten. Tam bir şişe vardı <laughs> şansa. Bende şişe de vardı. Benzin de fulldü. Onu bildiğim için durdum hemen. Dedim emin misiniz bak benzin zaten pahalı. Benzindense dolduralım. Yoksa boşa uğraşmayalım. Benzinden dediler. Harbiden de doğru söylemişler. Bir şişe sıfır beş var ya. Onu full doldurduk. Döktük. Harbiden çalıştı. Gittiler baya baya izledim. Her yer benzin. Acil yıkamam lazım oğlum. Bir kibrite bakar Allah korusun.
Kurulu bir makineyim ya arıza yaparsam istemediğim halde.